Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel oyanın yapım aşamalarını anlatacağım. Oyam şu şekilde. Fıstıklı bir oya. Evet, şöyle yazmamızın kenarını yaptıktan sonra şöyle yeşil çimeninde gidiyorum. Şu şekilde oluyor. Hemen başlayalım. Şöyle aralarında örümcek yaparak başlayalım. Şöyle orta büyüklükten biraz daha büyük bir örümcek. Şu şekilde yaptım. Arada 1, 2, 3 tane tığ battı bırakıp dördüncüye hemen şöyle başına ip alarak 1, 2, 3, dördüncüye şu şekilde 2 tane trabzan yapıyorum. Hemen diğerine geçip 2 trabzan da oraya yaptım. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekip oyamı çevirdim arkasını. Hemen şuradaki ilk başta yapmış olduğum trabzanın başına sabitledim. Bir zincir çektim, oyamı çevirdim. 2, 3 tane zincir çekmiş oldum burada. Hemen başına dolayarak şöyle 3 defa da çekmiş olduğum trabzanlardan 4 tane yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane trabzan yaptım. Bu yandaki zincirle birlikte 5 tane oluyor. 1, 2 zincir çektim. Başına bir doladım. 1, 2, 3 defa da yapmış olduğum bir trabzan yaptım. 1, 2 zincir. Yine aynı yuvanın içine 1, 2, 3 defa da çekmiş olduğum bir trabzanda 1, 2 zincir. Hemen diğer 4 tane olan trabzanlarımızı yapıyoruz. 2, 3 ve 4. Şu şekilde yaptım. Şimdi hemen 3 tane zincir çekip 1, 2 ve 3. 3 zincir çektim. Hemen buraya şu şekilde sabitledim, başına ip almadan şöyle. Burada hemen bir örümcek yapıp Şu şekilde örümcek yaptım. 1 2 3 4. tığ battının arasına şu şekilde sabitledikten sonra başına ip almadan bir tane daha örümcek yapıp 1 2 3 4. hemen burada başına ip alarak 1 2 2 tane tığ battı yaptı, trabzan yaptım bu tığ battının içine. Hemen diğer tığ battının içine de 2 tane yine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çektim. Hemen döndüm. Buraya sabitledim. Bir zincir, 2 3 zincir çektim. Hemen yine aynı şekilde buraya 4 tane trabzan yapıyoruz. 3 defa da çekmiş olduğum dörtlü trabzandan yapıp 3 ve 4. 2 zincir çektim. Başına doladım. Aynı yuvanın içine girdim. Bir tane trabzan yaptım. 1 1 2 zincir çektim. Başına doladım. Yine aynı yuvanın içine şöyle yaptım. 1 2 zincir. Şimdi bu tarafında aynen 4 tane trabzan yapıyorum. Hemen üst kısmına geçip fıstıklarını yapacağız. Evet, şu şekilde oldu. Şöyle oyamız. Şu arada 3 tane yuva var. Hemen burada 1 2 3 tane zincir çektim. Hemen bu trabzanların şöyle dibine battım. Şu şekilde. Bir tane örümcek yapıp şu şekilde örümcek yaptım. 1 2 3 4. şu şekilde sabitledim. Evet. Evet, şimdi hemen yazmamızın, oyamızın üst fıstıklarını yapacağız. Şöyle krem rengini alayım. Evet, şöyle aldım.
Şöyle bir zincir çekip, evet, şöyle aldıktan sonra oyamı elime şuradaki şu yuvanın içine sabitliyorum. Evet, şöyle ben krem rengi ipimi sabitledim. Şimdi 9 tane zincir çekerek 6, 7, 8 ve 9. 9 zincir çektim şöyle. Şimdi imleğimi biraz uzattım. Hemen bu zincirimizin etrafından şu şekilde imlekler almaya başladım. Eğer bunu yapamazsanız şöyle şu şekilde de şöyle imleğimizi uzattık. Hemen başında şöyle bir tane zincirin içinden çıkarın. Ondan sonra zincirin etrafından rahatlıkla alabilirsiniz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16 tane imlek çıkarıyoruz şu şekilde. Şöyle tığımızın üzerinde imleklerimiz. Hemen burada imleklerimizi toplamadan şu yapmış olduğumuz yuvanın birinci yuvanın içinden girip böyle bir imlek çıkarıp şimdi hepsini birden şöyle topladım. Şu şekilde topluyoruz imleklerimizin hepsini birden kapatıyoruz. Kapatıp yine aynı yuvanın içine başına ip almadan şu şekilde bu fıstığımızı buraya sabitledim. Şöyle. Şimdi hemen diğer yuvanın içine sık iğne ile geçiş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 zincir çektim. Yine aynı üzerine 16 tane imlek çıkarıyoruz. Bu zincirimizin üzerinden de 16 tane imlek çıkarıp şöyle kolaylık olsun diye başındaki imlek, zincirin hemen içinden bir imlek çıkarıp diğer imleklerimizi de bu zincirin etrafından şöyle dolayarak çıkarıyoruz. 3 oldu. 4, 5, 6, 7. Evet, şöyle 16 tane imlek çıkardım.
Yine aynı şekilde bu ikinci yuvanın içine imleklerimizi toplamadan şu şekilde yuvanın içine girip bir imlek çıkarıyoruz ve onunla birlikte şöyle topladım. Şöyle imleğimizi topladıktan sonra kapatıyorum. Hemen yine aynı yuvanın içine fıstığımızı sabitliyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra diğer yuvanın içine hemen sık iğne ile geçiş yaptım. Yine aynı şekilde 9 zincir çekerek 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 zincir çekip üzerine yine aynı şekilde 16 tane imlek çıkararak devam edelim. Şöyle imleklerimizin hepsi aynı boyutta olsun. Baştaki imleği kolaylık olsun diye şöyle zincirin içinden çıkarıyorum. Şu şekilde diğerlerini etrafından dolayarak şöyle 16 tane imlek çıkarıp geleyim. Evet, tığımın üzerinde şöyle 16 tane imlek çıkardım. Şimdi hemen bu yuvanın içine girip şöyle bir imlek çıkardım buradan da. Hemen bu imlekle birlikte şöyle fıstıklar, imleklerimin hepsini topladım. Şurada hemen bir şekilde kapattım. Gelip burada bu yuvanın içine bu fıstığımızı şu şekilde sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çekip ipimi burada yakacağım. Evet, şu şekilde oldu. Şöyle. Evet, fıstığım şu şekilde. Ben aralarını biraz açtım. Şu ilk yaptığımda araları biraz sıktı. Şu şekilde olmuştu. Böyle ben açarak yaptım. Şu şekilde aralarını, böyle aralarının açık olması daha güzel oldu. Yazmamın içindeki renklerden kullandım. Şu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Şöyle göstereyim. Evet, oyamın son hali bu. Sizler de yaparsanız, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.